Leli, Leli.
Hmm, ne oldu kılavuz?
Benim canım sıkılıyor, uyan.
Ama benim uykum var kılavuz.
Ee, Liko'ya gittim. Uçuşla gezmeye gitmiş. Pembeyi zaten bulamıyorum. Sen de uyuyorsun. Ben tek başıma ne yapacağım oyun köyünde? Aa arkadaşlar. Doğru ya, siz varsınız burada, merhaba. Beraberce Leli'yi uyandıralım mı, ne dersiniz? Aa doğru. Uykusu varsa onu zorla uyandırmamız doğru olmaz. Onu üzmüş oluruz. Öf. Aa, peki sizle bir şey oynayalım mı o zaman? Ha harika. O zaman oyun ekranımı döndürüyorum. Siz dur diyene kadar dönecek. Hadi dur diye bağırın. Harikasınız. Çok güzel bir oyun çıktı. Doldur boşalt oyunu. Şimdi sizce bu bardak boş mu dolu mu? Harikasınız. Bu bardağın içinde bir şey yok. Doğru. Yani bu bardak boş. Peki bu bardak boş mu dolu mu? Evet, harikasınız. Bu bardağın içinde ayran var. Yani bu dolu bir bardak. Bu bardak boş, bu bardak dolu. Şimdi boş ve dolunun ne olduğunu anladınız sanırım. İçinde bir şeyler varsa dolu, içinde bir şey yoksa boş diyoruz. Bakın bakalım bu kum kovalarından hangisi dolu, hangisi boş? Evet, harikasınız. Bu kova dolu, bu kova boş.
Kılavuz merhaba.
Aa Pembik, nerelerdesin?
Aa, yemek yapıyordum kılavuz, ne oldu?
Ay bana da mı getirdin?
Evet canım, beraber yeriz diye iki tabak çorba getirdim.
Aa, arkadaşlar sizce bu tabaklar boş mu dolu mu? Evet bildiniz, bu tabaklar dolu. Arkadaşlarımla dolu mu boş mu oyunu oynuyorduk da Pembik.
<laughs> Merhaba arkadaşlar, çok yaşayın. Bu tabakların ikisi de dolu, doğru.
Oo çok güzel yapmışsın, ellerine sağlık Pembik.
Afiyet olsun kılavuz.
İşte ben çorbamı bitirdim.
Ha?
Şimdi iki tabağa birden bakın bakalım. Hangisi dolu, hangisi boş?
Tabii ki Pembe'nin tabağı dolu, kılavuzun tabağı boş.
Ha Leli.
Bir de bana uykucu diyorsunuz. <laughs> Sen benden de uykucu çıktın Leli.
Demek ki uykuya ihtiyacım varmış biraz kılavuz. Uyumak çok güzeldir. Ben bazen böyle öğlen de uyurum.
Ay benim çişim geldi, hemen dönerim.
Tamam kılavuz ama çabuk gel.
Geliyorum hemen.
Demek öğle uykusu uyudun Lelicim. Ben de öğlen uykusuna bayılırım biliyor musun? Ama gece uyumayı da çok severim.
Uyuyunca kendimi çok iyi hissediyorum.
Ben de uyuyup uyanınca kendimi çok iyi hissediyorum Leli.
Ne güzel. Ayrıca seni de çok seviyorum Pembik. Haydi arkadaşlar Pembik şarkımızı söyleyelim.
Tamam söyleyelim hadi.
Pembik bizim güzel arkadaşımız. Pembik Pembik bizim tatlı arkadaşımız. Pembik pembik pembembik, pembik pembik pembembik, pembik pembik pembembik, pembik pembik pembik, pembik pembik pembembik, pembik pembik pembembik, pembik pembik pembembik, pembik pembik pembik, pembik bizim güzel arkadaşımız. Pembik bizim tatlı arkadaşımız. Pembik pembik pembembik, pembik pembik pembembik, pembik pembik pembembik, pembik pembik pembik, pembik pembik pembembik, pembik pembik pembembik, pembik pembik pembembik, pembik pembik pembik, pembik pembik pembembik, pembik pembik pembembik, pembik pembik pembembik, pembik pembik pembik.
İşte geldim.
Ee, ne oynayacağız bugün kılavuz?
Doldur boşalt oyunu oynayacağız Leli. Sen uyanmadan biz arkadaşlarımızla ne oynayacağımızı seçmiştik.
Ya!
Arkadaşlarımızla dolu nedir boş nedir onları da öğrendik.
Aa, oyuna başlamadan bir dolu boş şarkısı söyleyelim o zaman. Ne olur ne olur.
Tamam söyleyelim hadi.
Hadi.
Kılavuz baksana bu dolu mu?
Evet dolu.
Kılavuz baksana bu boş mu?
Evet boş.
Leli sen söyle bu dolu mu?
Evet dolu.
Leli sen söyle bu boş mu?
Evet boş.
Bak şimdi dolu, bak şimdi boş, bak şimdi dolu, bak şimdi boş.
Dolu. Boş. Dolu. Boş.
Kılavuz baksana bu dolu mu?
Evet dolu.
Kılavuz baksana bu boş mu?
Evet boş.
Leli sen söyle bu dolu mu?
Evet dolu.
Leli sen söyle bu boş mu?
Evet boş.
Bak şimdi dolu, bak şimdi boş, bak şimdi dolu, bak şimdi boş, bak şimdi dolu, bak şimdi boş, bak şimdi dolu, bak şimdi boş.
Dolu. Boş. Dolu. Boş. Dolu. Boş. Dolu. Boş.
Hadi şimdi oyun bahçemize gidelim.
Oyun bahçemize geldik kılavuz. Nasıl oynuyoruz doldur boşalt oyununu anlatsana.
Şimdi oyun ekranında bazı nesneler çıkacak. Önce o nesneyi oyun bahçesinde bulacağız. Boşsa dolduracağız, doluysa boşaltacağız. Hepsi bu.
Ay hadi başlayalım.
Hadi.
Üç, iki, bir. Kum saati dönüyor. İlk nesnemiz geliyor.
Hmm, bunun ne olduğunu biliyor musunuz arkadaşlar? Evet bildiniz, bu bir bardak.
Hadi o zaman oyun bahçesinde bir bardak arıyoruz.
Arkadaşlar burada siz bir bardak görüyor musunuz? Hani nerede?
Hah, evet orada gördüm. Çok teşekkür ederim. Pembik buldum bardağı, koş.
Evet, bardağı bulmuşsun Leli. Sence bu bardak dolu mu boş mu?
Onu elime almadan bilemem. Hmm, bu boş bir bardak kılavuz. Boş bardak.
Evet doğru. Şimdi ona ne doldurabilirsiniz?
Tabii ki de içine su koyup dolu bir bardak olmasını sağlayabiliriz.
Çok yaşa Leli. Hadi doldurun.
Hadi doldur Leli.
İşte dolu bir bardak.
Bir bardak dolu su.
Çok yaşayın. Şimdi bu nesnenin ne olduğunu bilip onu oyun bahçesinde bulun bakalım.
Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Ya siz arkadaşlar? Siz bu resimdekinin ne olduğunu biliyor musunuz? Adını söyler misiniz? Çok yaşayın, evet. Tabii ki bu bir kova.
Hadi koşalım. Oyun bahçemizde bir kova arıyoruz. Yok, buralarda bulamadım.
Biraz da şu tarafa bakalım. Buldum Leli, koş.
Geldim Pembik.
İşte kovamız burada. Bak bakalım bu kova dolu mu boş mu Leli?
Hmm. Ee, aa, ay yerinden kalkmıyor, çok ağır.
Yani bu kova dolu, öyle değil mi Leli?
Evet doğru Pembik. Bu kova dolu.
Ay çok yaşayın. Bunu da buldunuz. <laughs> Ve bildiniz.
Şimdi bunu boşaltmamız gerekiyor.
Dolu kova, şimdi boş bir kova. Onu boşalttık. Ha ha.
Şimdi sırada ne var kılavuz?
Şimdiki resmimiz geliyor.
Hmm. Siz bu resimdekinin ne olduğunu bildiniz mi arkadaşlar?
Evet doğru, bu bir sepet.
Peki şimdi oyun bahçemizde bu resimdeki sepeti bir bulalım.
Kum saatiniz çok az kaldı. Hadi hızlanın biraz.
Ay tamam kılavuz, tamam.
Hadi sepeti bulalım.
Bulamıyorum.
Ben de oyun bahçesinde bir sepet göremedim. Nereye sakladı acaba?
Gerçekten bulamıyorum.
Ben de bulamıyorum Pembik.
Nani nani. Ben siz oyun oynarken yakalandınız. Gördüm gördüm.
Ha Liko merhaba.
Merhaba Pembik. Ama demek ki ben siz oyun oynuyorsunuz öyle mi?
Evet oynuyoruz.
Ha?
Çünkü her yere baktık ama seni göremedik ne yazık ki. Uçuçla çok mutlu olabilirsin ama bizleri de böyle habersiz bırakıp gitme bir yerlere, olur mu?
Ay siz beni aradınız ve bulamadınız mı?
Evet, ne sandın? Tabii ki çok aradım hem de seni.
Leli aradı mı?
Vallahi ben aramadım. Şu doldur boşalt oyununa kaptırdık kendimizi.
Süremiz bitiyor.
Tamam ben de size havadan yardım edeyim. Ne arıyoruz?
Bir sepet arıyoruz Liko. Ha?
Aa!
İşte buldum. Şurada şurada.
Ha tamam gördüm, gel Leli.
Bak bakalım bu boş mu dolu mu Pembik?
İçinde hiçbir şey yok. O zaman bu boş bir sepet.
Evet son dört.
İçi boşsa ne yapıyoruz kılavuz?
İçine doldurabileceğiniz bir şeyler bulup koymalısınız. Üç.
Hmm, ne koysak?
İki.
Hı? Yumurta koyalım, yumurta. Gelin, burada birçok yumurta var.
Bir.
Evet, doldurduk bile.
Sıfır. Harikaydınız.
Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk.
Yine bugün çok eğlendik. Siz de evde dolu ve boş şeyler bulup annenize gösterebilirsiniz.
Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
O öyle güzel kalpli, işte pisi pisi.
bir iki üç, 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 bir iki üç.
Ay, çok yoruldum.
Durmak yok Pan. bir iki üç, bir iki üç, bir iki üç.
Ama sabahtan beri jimnastik yapıyoruz.
Daha sadece on dakika oldu. Ne çabuk yoruldun. Hadi hareket ediyoruz.
Hı?
Hadi. bir iki üç, bir iki üç, bir iki üç, bir iki üç. Sabah sporumuzu tamamladık.
Hmm. Aman aman, bana spor falan deme bir daha.
<laughs> Sensiz spor olmaz.
Aa, güneş gitti.
Kara bulutlar geldiğine göre yağmur yağacak.
Ay, gök gürlüyor.
Ne var bunda? Bulutlar birbirine çarpıyor bak böyle.
Ay. Hı? Ama bizden ses çıkmıyor. Hı?
Hey, yağmur yağıyor.
Sırılsıklam olacağız.
Guak! Ay bu nasıl yağmur böyle? Sanki kovayla döküyorlar bize. Ne kadar ıslandım bak hele halime guak.
Pan yetiş!
Ha? Biri bana mı sesleniyor?
<laughs> Pan!
Hı?
Pan!
Pin bağırıyor.
Ne oldu kardeşim? Çabuk söyle, ne oldu?
Başladı yine panik Pan.
Pin ne oldu?
<laughs> Brokoliler mahvoldu Pan, mahvoldu.
Kim? Kim? Pin kardeşim.
Kardeş oldukları nasıl da belli. İkisi de bir telaş bir telaş. Bir de ne dediklerini anlayabilsek.
Haklısın karga. Pin, Pam birazcık sakin olabilir misiniz?
Nasıl sakin olalım?
Neye telaş yapıyorsun şu anda Pan?
Ne mi?
Evet neye? Pin'in ne dediğini anlamadık bile. Aman Allah'ım! Pisi sen ilgilen lütfen.
Pin, şimdi sen ağlamayı bırak da bize ne olduğunu anlat.
Aniden yağmur başladı. Ben tarladaydım.
Evet.
O kadar çok yağıyordu ki yağmur suları sel olmuş tarlaya doğru geliyor.
Anlaşıldı. Burada durarak bir şey çözemeyeceğiz. Tarlaya gidelim hemen.
Gidelim. Sen ağla Pan ağla. Zaten senin gözyaşlarından da sel olur yakında. Bak!
İşte tarla burası.
Vay canına, yemyeşil çiçekler.
Çiçek değil onlar.
Hı? Aa, evet çiçek değil. Mini minnacık yeşil ağaç bunlar.
Hayır Pisi, ağaç da değil. Sebze.
Hmm, sebze mi?
Bunların ismi brokoli.
Hmm, ben de daha önce brokoli görmemiştim. Çok lezzetli görünüyor. Hmm.
Aklın fikrin yemekte kara karga.
Ha?
Kara karga haklı kardeşim. Brokoli çok lezzetlidir. Üstelik de çok faydalıdır.
Ya.
Tabii. İçinde üç ayrı vitamin var. Bir de hani bazen hasta olunca antibiyotik içiyoruz ya. Ateşimiz çıkınca filan.
Evet.
Antibiyotik gibi bir sebze brokoli.
Yani bunu yersek ilaç içmemize gerek kalmaz mı?
Gerek kalmayabilir Pisi. Brokoli ve diğer sebzeleri yiyerek vücudumuzu mikroplardan koruyabiliriz aslında.
Size boşuna lezzetli görünüyor demedim ben guak.
O zaman brokoliye hayatıma hoş geldin fotoğrafı çekiyorum. Brokoli. Hayatıma hoş geldin brokoli. <laughs>
Peki biz buraya niye geldik?
Ay unuttuk.
<laughs> Sel suları tarlaya kadar gelirse brokoliler suyun altında kalır ve onları toplayamayız ki.
Eyvah! Onları yani yiyemeyiz öyle mi? Ay!
Sana brokoli veren kim kara karga?
Hı, aşk olsun sana Pan.
Tarlamızı kurtaralım, hepimiz brokoli yeriz.
Suların tarlaya girmesine engel olmamız gerekiyor.
Ben geçerim tarlanın önüne, dur derim sulara. <laughs>
Su laftan anlar mı hiç Pan?
Pan, kara karga, Pisi. Lütfen bir çözüm bulun. Brokolisiz kalacağız.
Kovalarla suyu taşısak?
Sel suyunu mu kovaya dolduracağız? Buna gücümüz yetmez ki. Su hem çok fazla hem de çok kuvvetli. Bizim ona gücümüz yetmez.
Buldum. Bizim suyu durdurmaya gücümüz yetmez. Ama duvarın yeter.
Hı?
Ha?
Akıllı pisicim, ne bulduğunu bize de anlatır mısın? Ben hiçbir şey anlamadım da.
Tarlanın önüne suyun içeri girmesini engelleyecek bir duvar yapmamız gerek. Böylece sular duvara gelince tarlaya değil, tarlanın yanından geçip gider.
Ha? Harika bir fikir.
Anladım. Bu olağanüstü bir fikir.
Duvarı nasıl yapacağız peki?
Etrafımızdaki tahta parçalarını toplayıp yan yana getirip duvar yapacağız. Hadi tahta toplayalım.
Tek tek parçaları birleştirelim şimdi.
Ben bunu tutuyorum. Sen de getirir misin bir tane pin?
Getirdim.
Ya ama bunu nasıl birleştireceğiz?
Guak, sıkı tutun.
<laughs> Harikasın kara karga.
Nasıl olduysa o koca gagan bir işe yaradı.
Çivi çakmak aklıma gelmemişti. Ay!
Ha?
<laughs> Yağmur suyunda yüzüyoruz.
Ah, her yanımız su içinde oldu.
Duvar iyi fikirdi ama önünde durma demedi kimse bana.
Şikayet etmeyin. Hayatın tadını çıkarın. Ben çok eğleniyorum.
Aslında ben de.
<laughs> Ben de.
Hadi atlayın sepete.
Hop.
Hop.
<laughs> Neden bütün aksilikler beni bulmak zorunda?
Huysuzsun da ondan.
Ben mi huysuzum?
Bilemedin kargıcığım. Sporu eksik yapıyor da ondan. Sabah sporda yaptığımız gibi zıpla. İşte sana spor yapmanın bir faydası da o.
Haklıymışsın Pisi. Bundan sonra her sabah seninle spor yapacağım.
Hadi hep birlikte brokoli yemeye.
Ay, hiç söylemeyeceksin sandım Pin.
Bugün Pisi hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Brokoliye mi? Mantara mı? Bibere mi? <laughs> Evet doğru, brokoliye. Harikasınız. Hadi şimdi kağıt ve kalemlerinizi çıkarın. Kendinize harika bir brokoli çizin.